Merhaba sevgili öğrenciler, ben Furkan Arslan. E, psikoeğitim e, sürecimizde ilk oturumumuzu benim liderliğimde beraber gerçekleştirmiştik. E, birinci hafta gerçekleştirdiğimiz oturumda e, Ritim Zamanı etkinliğini gerçekleştirmiştik. E, bu etkinliğin videosunu çekeceğime dair size söz vermiştim. E, ancak bir haftadır bu sözümü yerine getiremedim. Bundan dolayı sizden özür diliyorum. E, biraz sırt ağrısı çektiğim için masaya oturmak biraz e, acı verici oluyordu ama şimdi bu videoyu sizin için e, çekeceğim. E, Ritim Zamanı etkinliğimizde beş temel hareketimiz vardı ve her bir hareketimiz toplam yedi adımdan oluşuyordu. E, şimdi ilk hareketimizi gerçekleştirelim. E, ilk hareketimizde iki elimizi masaya koyuyoruz ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi olmak üzere toplamda yedi kere elimizle ritmik bir şekilde masaya vuruyorduk. E, ikinci hareketimiz e, şöyleydi. Elimizi masaya vuruyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. E, sevgili öğrenciler, üçüncü hareketimiz şu şekildeydi. Yine iki elimizi masaya vuruyoruz. bir, alkış, iki, şu hareket üç, tekrar masaya vuruyoruz dört, elimizi alkışlıyoruz beş, şu hareket altı ve masaya vuruyoruz yedi. Üçüncü hareketimiz de bu şekildeydi. Şimdi birinci, ikinci ve üçüncü hareketimizi hızlı bir şekilde yapabiliriz. İlk üç hareketimiz hızlı bir şekilde bu şekilde yapılıyor. Şimdi dördüncü hareketimizi yapalım. Dördüncü hareketimizde iki elimizi masaya vuruyoruz. bir. Ellerimizi çaprazlıyoruz. iki. Tekrar düz hale getiriyoruz. üç. Alkışlıyoruz. dört. Şu hareketi yapıyoruz. beş. Birleştiriyoruz. altı. Masaya vuruyoruz. yedi. Dördüncü hareketimiz de bu şekildeydi. İsterseniz dördüncü hareketimizi bir kez daha yapalım. İki elimiz masada. bir. Çaprazlıyoruz. iki. Tekrar düz hale yapıyoruz. üç. Alkışlıyoruz. dört. Şu hareket beş. Birleştirdik. altı. Yere indirdik. yedi. Şimdi beşinci ve son hareketimizi birlikte yapalım. Beşinci hareketimizde iki elimiz masada. bir. Sol elimiz masada. Sağ elimiz yukarıda. iki. Sol elimizi aşağı indiriyoruz. üç. Sağ elimiz aşağıda. dört. Sol elimiz sağ elimizin yukarısında. beş. altı ve yedi. Şimdi birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci hareketimizi birlikte yapalım.
Hareketlerimiz bu şekilde sevgili öğrenciler. Bu hareketlerimizi bir dahaki oturumumuz olan dördüncü oturumumuzda pazartesi günü öğrenen, çalışan değerli öğrencilerimizle hep birlikte yapabiliriz. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Sağlıkla kalın. Dikkat edin. Hoşça kalın.